Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben her zaman sizin için son derece pratik tarifler, sunumu şık tarifler vermeye çalışıyorum. Yine son derece pratik, sizi yormayacak, lezzetiyle, görüntüsüyle hepinizin çok beğeneceği kadayıf tatlısı yapacağım. Kadayıf tatlısı için beş yüz gram çiğ kadayıf, ceviz içi, şurada bir su bardağı eritmiş olduğum tereyağı var. Şerbeti için üç su bardağı toz şeker kullanacağım. üç su bardağı toz şekerin üzerine üç su bardağı, e, su ekliyorum. Şöyle. Çeyrek limonun da yarısını şöyle atıyorum. Şimdi ben şerbeti ocağa alacağım ve kaynamaya bırakacağım. Şerbet kaynarken biz de kadayıf kısmını hazırlayacağız. Önce şöyle kadayıfımı parçalıyorum. Böyle kadayıfımın tamamını bu şekilde minik parçalara böleceğim. Eritmiş olduğum bir su bardağı tereyağı bu şekilde kadayıfımın üzerine döküyorum. Elimle, e, kadayıfların tamamının yağ bulanmasını sağlayacağım. Şöyle karıştırıyorum. Yağlamış olduğum kadayıfları yağlamış olduğum muffin tepsime yerleştiriyorum. Bardak yardımıyla böyle kadayıflarımın üzerine iyice bastırıyorum. Kadayıfların ortalarına da iri kıyılmış cevizleri koyuyorum. Cevizlerin üzerine tekrar, e, yağlanmış kadayıflarla kapatıyorum. Böyle tek tek uğraşmak istemiyorum derseniz büyük bir tepsi içerisine de hazırlayabilirsiniz. Kadayıfların arasına ceviz koyup üzerine tekrar kadayıfla kapatmıştım. E, şimdi tekrar bardakla bastırıyorum. Fırına gitmeye hazır. Şimdi yüz seksen derece fırında üzeri böyle hafif kızarana kadar pişireceğim. Bu arada şerbetim de kaynadı, kıvamını aldı. Kadayıf pişerken şerbet de soğuyacak. Kadayıfım sıcak, şerbetim soğuk olarak birleştireceğim ve tatlımız hazır hale gelmiş olacak. Kadayıflarımın üzeri güzelce kızardı. Fırından aldım. Şimdi hemen sıcağıyla şöyle bir tane tahtayı üzerine koyuyorum ve ters çevireceğim.
Şimdi hemen onları böyle çukur bir tane başka bir kabın içerisine aktarıyorum. Şerbetlerken derin bir kap içerisinde olması gerekiyor. Şimdi soğumuş olan şerbetimi sıcak tatlının üzerine döküyorum. Şerbetin içerisinde üç dört saat beklettikten sonra iyice şerbetini çekecek. Daha sonra da servis yapacağım. Kadayıf tatlım servise hazır. Deneyen herkese afiyet şifa olsun. Tariflerimi izledikten sonra kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.